Herkese merhaba, Şimbil Bakkal YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz üçlü desenli tava seti, toplam yetmiş lira. Buzdolabı saklama kabı, iki tanesi toplam on iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Seramik büyük cezve, tanesi on beş lira, ikili pamuklu yastık kılıfı, toplam on lira fiyatı, döküm kare tava, yirmi dört santim boyutunda, yüz lira, limon ve narenciye sıkacağı, tanesi dokuz lira, üç bölmeli banyo raf ünitesi, yirmi beş lira fiyatı, mermer görünümlü cam kesme tahtası, tanesi on beş lira, ahşap baharatlık, yirmi beş lira, müzik kutusu, kırk lira fiyatı, çelik yumurta haşlama cezvesi, on dört santim boyutunda, tanesi yirmi beş lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Porselen sunumluk kahve fincan takımı altı kişilik, toplam elli lira, saçaklı modern halı, seksen çarpı yüz elli santim ölçülerinde, altmış lira, on ikili muffin kalıbı, tanesi yirmi lira, dört katlı sebzelik, yirmi beş lira, ocaküstü tost makinesi, otuz lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Cam salata kasesi, tanesi on üç lira, fakir dikey elektrikli süpürge, altı yüz elli watt gücünde, yüz seksen lira fiyatı, dört adet yedek bez ile gelen temizlik seti mop, doksan beş lira fiyatı, farklı renklerde, altılı sufle kasesi seti, toplam yirmi lira, doğal ahşap katlı dekoratif saksı standı, otuz lira fiyatı. Bir hatırlatma yapayım, kanala abone olmayı ve gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Nokta dahi olsa yorum yapalım, videolarımız üst sıralara çıkarılsın. Devam edelim. Cam sürahi, bir buçuk litre kapasiteli, tanesi yirmi lira, dört parça tepsili yağlık seti, toplam yirmi beş lira, ayaklı elbise askılığı, kırk beş lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkür ederim sizlere. Arzum Türk kahve makinesi, iki yıl garantili, iki yüz yirmi beş lira, altı adet büyük boy kase takımı, toplam yirmi lira fiyatı, beş raflı metal kitaplık, yüz yetmiş dokuz lira, porselen sütlük, tanesi sekiz lira, ikili silikon altı adet karaf limonata bardak, toplam on beş lira. Aksu granit üçlü sahan seti, yüz yetmiş lira fiyatı, emaye kızartma tenceresi yetmiş lira fiyatı. Paşabahçe ayaklı su bardağı on ikili elli lira fiyatı. İşte sizler için incelemesini yaptığımız yeni döneme ait aktüel ürünler yer aldığı aktüel kataloğun tüm detayları. Bir sonraki kampanya dönemlerinde geçerli olacak aktüel kataloglar ile tekrar görüşmek üzere.